Mikro kredi sayesinde aldığı 3 keçiyle hayvancılığa başlayan ve geçen 7 yılda küçük bir çiftliğe sahip olan Kahramanmaraşlı 40 yaşındaki Cennet Bozdağ, işini daha modern bir tesise taşımak için azimle çalışıyor. Türkoğlu ilçesi Kıllı Mahallesi'nde yaşayan 4 çocuk annesi ev hanımı Bozdağ, 2014 yılında mikro kredi imkanlarından haberdar oldu.
Mikro krediyle hayatım değişti. Çocuklarıma iyi bir şey oldu. Mesela faydalanıyorlar.
Bir fabrikada çalışan eşinin de desteğiyle hayvancılık yapmaya karar veren Bozdağ, mikro kredi sayesinde iş hayatına adım attı.
Benim için hayvancılık hobiydi. Eşime de destek olmak amacıyla hayvancılığı ilerlettim. Eşime de destek oldum.
İlk olarak 800 lira mikrokrediyle 3 keçi alan ve evinin ahır kısmında hayvanlarının bakımını yapan Bozdağ, kısa sürede keçi sayısını 24'e çıkardı.
3 keçiyle başladım. İlk çektiğim 800 liraya 3 keçi alarak başladım. Keçileri ilk aldığımda hamileydi. Sütlerini dondurma fabrikası topluyordu. Onlara vererek ilerlettim. Tekrar çektim, tekrar çektim. Sonra da büyük başa döndüm ama küçük baş hayvancılığı da bırakmadım. Hala yapıyorum. Kuzularım var.
Kurban Bayramı'nda beslediği hayvanları satan ve elde ettiği gelirle 4 inek ve 15 koyun alan girişimci kadın, hayvancılıkta kendini geliştirmek ve tesisleşme yolunda ilerlemek için mücadele ediyor.
Hem çocuklarım biz kullanıyoruz hem de fazlasını da satıyorum. Mikro kredimi ödüyorum. Geliştirdim ama daha da büyük hayallerim var. Büyük ahır yapmak istiyorum. İnşallah bundan sonra süt sağma makinelerim olduğunu, çalışanlarımın olduğu büyük bir tesis kurmak hayalim ve gece gündüz durmayacağım, çalışacağım. Geveze bunlar, geveze. Geveze bu kuzular. Ve çok tatlılar.